Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.
İlk belirlemelere göre mutfaktaki doğalgazdan kaynaklandığı tahmin ediliyor. Arkadaşlar olayı araştırıyorlar. İlk belirlemelere göre 4 kişi hafif şekilde yaralanmış. Bir şahsın elinde bir yanık olduğu. Birazdan da hastaneye geçerek vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimizi ileteceğiz. Etraftaki binalarda ufak tefek küçük hasarlar var. 5-6 araçta da hasar olduğu tespit edildi ilk etapta. Olay araştırılacak ama şu an itibariyle doğalgazdan olduğu tahmin ediliyor. Geçmiş olsun diyorum. Allah beterinden korusun. Gerçekten böyle patlama çok daha vahim olaylara sebebiyet verebilirdi. Şükürler olsun ki şu anda sadece 4 vatandaşımız da hafif yarayı da atlatmış durumdayız.
Gece saat 1 sıraları yatıyorduk. Kızım da zaten saat o okula gideceği için erken yatmaya kalktı. Saat 1 gibi bir patlama oldu. Patlamaya uyandık. Ondan sonra kızımın sesine uyandım ben. Kızım baktım molozların içinde. Yani 3. katın patlayan yerin yan tarafında oturuyorum ben. Orada patlama olması. Baktım kızım enkazların altında, her taraf dumandı. Kızımı kurtardım yani. Enkazın altından kızımı çıkardım bu. Yani eşimde de falan bir şey yok ama ufakçık tefecik bir sıyrıklarla biz atlattık ama kızım işte röntgendi, işte ayağında bir ufak yaralanma, yüzünde moloz parçalarıyla yüzü falan çizilmiş.
Eşiniz falan onda.
O kadar.